Empatik algılamaları temizleme protokolü. Sahip olduğumuz duyguların, düşüncelerin, problemlerin %90'ı bize ait değildir. Neden diğerlerine ait olan dersleri, sorumlulukları, karmaları üzerimize çekeriz? Çünkü bizde onların yaşadığı sıkıntıların çözümüne dair bilgiler vardır. Yanlış bir sadakat duygusuyla bize ait olmayan problemleri çözmeye çalışırız. Hele ki bu insanlar ailemizse onlara karşı daha savunmasız olduğumuz için onlarla daha fazla rezone halindeyiz. Bazen de bunu kendimizi sabote etmek için yaparız. Fakat bilmemiz gereken şey, bize ait olmayan hiçbir şeyi çözemeyiz. Yapmamız gereken şey, gerekli enformasyonları ekleyerek bütün bu bize ait olmayan paketleri sahiplerine iade etmek. Protokol. Sevgili yaratıcı kaynak, yüksek benliğim, beden devamın yüksek benliği. Takım arkadaşlarım, yükselmiş üstadlar, baş melekler, rehberler ve gelecekte yükselmiş üstad olan benliğim. Lütfen bu çalışma boyunca bizlerle birlikte olun. Bizler için güvenli, destekleyici, kutsal bir alan yaratın. Kaynağın kalbindeki ilahi kıvılcımımızla, kendi öz şifa kaynağımızla bağlantıya geçebilmek için bizlere yardımcı olun. Teşekkür ederim. Şimdi yüksek benliğimize bağlanıyoruz. Yüksek benliğim, lütfen bilincime in ve enerjetik alanlarla, rehberlerle çalışarak bütün enerjimi, farkındalığımı, referans noktalarımı, çapalarımı ilahi hattımda topla ve ilahi hattımı omurgamın ön yüzüne nazikçe sabitle. Derin bir nefes alıyoruz. Dışarıdaki enerjinizi içinize çekin ve nefesinizi verirken omurganızın ön yüzündeki ilahi hattınızın içine girin.
Yüksek benliğimi, beden devamının yüksek benliğini ve takım arkadaşlarımı enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak diğerlerine ait olan ve üzerimizde taşıdığımız bütün karmaları, yükleri, sorumlulukları, dersleri, problemleri, travmaları, ruh parçalarını, empatik algılamaları tespit etmeye davet ediyorum. Derin bir nefes alın lütfen. Ve bize ait olmayan bütün titreşimleri, bütün bu empatik algılamaları varlığımızın bütün düzeylerinden kaldırıp uygun enerjetik enformasyonlarla birlikte kaynaklarına yüksek benlik düzeyinde geri göndermeye davet ediyorum. Derin bir nefes alın lütfen. Herkese ve her şeye vermiş olduğumuz bütün üstadlığımızı, gücümüzü, cesaretimizi, huzurumuzu, berraklığımızı, öz kaynaklarımızı, araç gereçlerimizi, hediyelerimizi geri çağırıyoruz. Temizleyip ilahi hatlarımızda topluyoruz. İlahi hatlarımızda korumanın, güvenin, şükranın, teslimiyetin, güvenliğin, sevginin, şefkatin, cesaretin, berraklığın, farkındalığın titreşimlerini aktive edin. Ve bu titreşimleri tüm dünyaya yansıtın.
Açılan bütün boşluklar ilahi ışıkla dolsun. Bütün elektriksel ve manyetik enerjiler dengelensin. Bütün sistemlerimiz, bileşenlerimiz, varlığımızın bütün seviyeleri stabilize edilsin, dengelensin. Bütün referans noktalarımız ve ızgaralarımız, dünyayı algılayış ve algılanış yollarımız güncellensin. Derin bir nefes alıyoruz. Dışarıdaki enerjiyi içinize çekiyorsunuz ve nefesinizi verirken omurganızın ön yüzündeki ilahi hattınızın içine giriyorsunuz. Yüksek benliğimi, beden devamının yüksek benliğini ve takım arkadaşlarımı enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak üstümüzdeki taşıdığımız ve bize ait olmayan ve gün içinde üzerimize çekebileceğimiz bütün enerjileri, dersleri, yükleri, karmaları, sorumlulukları, problemleri, empatik algılamaları temizlemek için kutsal, geometrik şifa hologramları indirmeye ve nazikçe etrafımızda döndürmeye davet ediyorum. Kendimizi ifade ettiğimiz bütün realiteleri tarayın ve bütün alanlarımızın çevresine ışıktan bir koruma ızgarası inşa edin. Açılan bütün boşluklar ilahi ışıkla dolsun. Bütün elektriksel ve manyetik enerjiler dengelensin. Bütün sistemlerimiz, bileşenlerimiz, varlığımızın bütün seviyeleri stabilize edilsin, dengelensin. Bütün referans noktalarımız ve ızgaralarımız, dünyayı algılayış ve algılanış yollarımız güncellensin.
Derin bir nefes alın.